Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Hakan Arabacı. Bugün Didim Hisar Mahallesi'ne geldik. Hisar Mahallesi'nde sizlere bu projedeki arkadaşlar son kalan satılık villayı tanıtmaya geldim. Arkadaşlar gerçekten bu fiyatlara alabileceğiniz makul, güzel, hatta çok çok kaliteli bir villa izleyeceksiniz bugün. Bakın gördüğünüz gibi ön tarafta yolumuz var. Bu yoldan arkadaşlar giriş yapıyoruz. Yol cepheli bir villadır, güney cepheli bir villadır. En önemlisi de budur. Giriş yaptığımız zaman araç otopark girişimiz var, yaya girişimiz var. Hepsi mevcut. Arkadaşlar yerden ısıtma mevcut. Onun haricinde kullanılan malzemelerin kalitesi gerçekten birinci sınıf kalitede. Şöyle bir baktığımız zaman dış cephede uygulanan montolama ve renk uyumu da zaten kendini çok net bir şekilde gösteriyor. Burada satış rakamımız nedir? 5,5 milyon TL satış rakamımız var arkadaşlar. Akıllı ev sistemleri mevcut, yerden ısıtma mevcut. En üst katta ebeveyn banyosu ve giyinme odası mevcut. Gerçekten şu özelliklerde, şu kalitede alabileceğiniz en güzel evlerden bir tanesi diyebiliriz. Burada yola çok yakın bir mesafedeyiz. İnönü Bulvarı'nın hemen yan tarafındayız. Buradan hem Mavişehir'e hem şehir merkezine çok rahat bir şekilde ulaşım sağlayabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar evimizi biraz gezelim. Havamız da her an patlayabilir, yağış olabilir. O yüzden dışarıyı bitirip hemen içeriye doğru giriş yapalım. Şimdi gördüğünüz gibi gayet geniş, kullanışlı bir bahçe alanı var arkadaşlar. Şurada bir yeşil alanımız var. Burası komple veranda alanı olarak kullanılmış. Burada birinci kata kadar komple seramik kaplama yapılmış arkadaşlar. Apliklerimiz zaten çok tatlı duruyor. Antrasit gri'nin açık ve koyu renkleriyle bir bütün sağlanılmış. Güvenlik kameraları kurulu, alarm sistemimiz kurulu. Her şey hazır burada. Yani tek yapmanız gereken şey eşyalarınızı alıp buraya gelip yerleşmek arkadaşlar. Şimdi burası araç otopark girişi olduğundan dolayı yerlerde kilit parke taş uygulaması kullanılmış. Hem aracınız kaymasın diye hem de bu şekilde güzel bir görüntü sağlaması açısından da iyi olmuş. Bakın yan tarafla aramızda neredeyse 2 metreye yakın bir tel çekilmiş arkadaşlar. Bu telin etrafına çimçit dönmek yerine, ben çimçiti çok destekleyen bir insan değilim. Yani milyonluk villalarda çimçit çok basit duruyor bana göre. Şöyle gördüğünüz gibi çam ağaçları ekilmiş. Şimdi bunlar biraz daha büyüdüğü zaman, yapraklarını biraz daha açtığı zaman bizim yan tarafla hiçbir şekilde bağlantımız kalmayacak. Direkt müstakil bir villa gibi kullanabileceğiz arkadaşlar burayı. Şimdi evimize giriş yapalım. Eve giriş yaparken şöyle gördüğünüz gibi güzel bir çelik kapımız var. Gayet kalın, ağır bir çelik kapı arkadaşlar. Direkt girdiğimiz gibi salon mutfağımıza çıkıyoruz. Şimdi hemen kapının yan tarafında. Bakın gördüğünüz gibi şu anda 9 milyona 10 milyona çektiğimiz villalar var. Kimisinde akıllı ev sistemi bile yok arkadaşlar. Burada 5,5 milyonluk ev sunuyoruz sizlere. Akıllı sistem, Audio markanın akıllı sistem paneli var.
Akıllı sistem paneliyle telefonunuzdan şehrin neresinde olursanız olun hiçbir önemi yok. Evdeki tüm elektronik eşyaların hepsini telefondan tek bir tuşla kapatıp açıp kontrol edebiliyorsunuz. Bu çok büyük bir özelliktir. Zeminimiz komple yukarıya kadar arkadaşlar seramik olarak yapılmış. Yerden ısıtmalı yapılan bir evlerde parke çok sağlıklı olmuyor. Fayans zemin çok daha mantıklı olduğundan dolayı bu şekilde yapmışlar. Televizyon ünitesi ve televizyon için ayrılan köşe burası. Hemen üst tarafında klima tesisatlarımız hazır. Bu tarafta da arkadaşlar isterseniz L koltuk, isterseniz bu şekilde üçgen şeklinde de bir mobilya döşemesi yapabilirsiniz. Burada da bir mutfağımız var. L şeklinde gelmiş mutfak. Ankastre seti, bulaşık makinesi yeri, buzdolabı yeri hepsi mevcuttur. Benim en çok dikkat ettiğim özelliklerden bir tanesi artık evlerde, özellikle mutfaklarda priz sayısı. Gerçekten çok önemli. Bakın 2, 3, 5, 7. 7 adet prizimiz var arkadaşlar burada. Tek bir eksik var. Keşke şuralarda da bir led aydınlatma olsaydı. Biraz daha aydınlık olsaydı. Şimdi hem burada bir kapımız var. Şöyle gösterelim. Hem buradan ön taraftaki veranda alanına çıkış sağlayabiliyoruz. Hem de salonda oturduğunuzu düşünün. Salonda otururken de buradan arkadaşlar yine ön taraftaki veranda alanımıza çıkış sağlayabiliyoruz. Yaklaşık 45 metrekarelik gayet de güzel, tam kare şeklinde gelmiş, herhangi bir çaplığı, yamukluğu olmayan güzel bir salon mutfağımız var arkadaşlar. Taban oturumuna sahip ve burada da merdiven altına gelen bir lavabomuz bulunuyor. Şimdi alt katı gezdik. Üst kata doğru çıkış yapalım. Çıkış yaparken burada sol tarafımızda, merdivenin sol taraflarında alüminyum korkuluktan trabzanlarımız var arkadaşlar. Merdivenin yan taraflarında bu şekilde spot aydınlatmalar bırakılmış. Merdiven gayet ferah duruyor. Şöyle yukarıya doğru çıkalım. 3 tane oda gezeceğiz. 3 tane oda, bir tane ortak kullanım banyo lavabo, bir tane de ebeveyn banyosu izleyeceksiniz. Şimdi ilk odadan başlamak istiyorum. Şöyle bir giriş yapalım. Odalardaki ve tavandaki kullanılan sistem aynı model arkadaşlar. Düz bir tavan kullanılmış. Köşelerden, yanlardan gelen led aydınlatma sistemi atılmamış burada. Sadece bu şekilde içleri oyulup turkuaz rengine boyanıp spot aydınlatmalarla beraber güzel bir oluşum sağlamışlar. Klima tesisatları dediğim gibi hazır. Yatak başlığı için gelecek olan yer burası. Baranın olduğu yere güzel bir giysi dolabı eklenebilir. Tam karşı tarafta yine televizyon tesisatımız hazır. Gayet güzel 12-13 metrekarelik bir oda arkadaşlar burası. Burada da bir ortak kullanım banyo lavabo alanımız var.
Neversh markanın bataryaları kullanılmış. Visan markanın gömme rezervuarı yapılmış arkadaşlar. Çamaşır makinesi ve termosifon için şurada bir köşe ayrılmış. Burada bir duşakabinimiz var. Yine güzel bir duş başlığıyla beraber burada ortak kullanım banyo lavaboyu sizlere gösterdik. İkinci odamız burada. Bu oda ilk girdiğimiz odadan bir tık daha küçük. Yani eğer çocuk odası yapılacaksa bir oda, burası yapılmasını tavsiye ederim. Şimdi şurada gördüğünüz gibi mavi beyaz, sadece mavi ve sadece beyaz şeklinde yanan 3 fonksiyonelli orta spot aydınlatması atılmış. Burası da 10 metrekare civarında yine tam kare gelecek şekilde bir oda bulunuyor arkadaşlar. Ve son olarak yatak odamız da burası. Evin en büyük odası burada. 5,5, 6, 7 milyona kadar olan evlerde ben şöyle bir giyinme odası ve ebeveyn banyosu gerçekten çok denk gelmiyorum. Şimdi buraya kapı koymak çok mantıksız olur. Bence kesinlikle böyle açık kalması çok iyi. Şunu tavsiye ederim. Şuradan bir başlanır arkadaşlar. Şöyle komple buraya kadar bir mobilyacıyla anlaşılıp güzel bir giyinme dolabı buraya uygulanabilir. Hemen yan tarafımızda bir ebeveyn banyomuz bulunuyor. Aynı malzemeler burada da kullanılmış. Banyoda kullanılan seramik modeli farklı bir model. Rengi de gayet güzel. Yani isterseniz giyinme dolabı yaptırabilirsiniz. İsterseniz de banyo, sadece banyo malzemeleri olacak şekilde yine bir dolap yaptırılabilir. Ama giyinme dolabı yaptırırsanız, orayı giyinme odası kullanırsanız buradaki odada kullanım alanınız da gayet rahat ve ferah olacaktır bence kesinlikle. Ve son olarak da burada bir balkonumuz var arkadaşlar. Çok kullanışlı, çok geniş bir balkon değil. Sadece hava almak, nefes almak veyahut da sigara içiyorsanız sigara içebileceğiniz bir balkon yaratılmış burada. Şöyle yine alüminyum korkuluklarımızın hepsi her yerde mevcut. Komple otomatik panjur sistemimiz mevcut arkadaşlar. Gayet güzel bir ev gezdik. Bence bu fiyata bu bölgede alabileceğiniz en güzel evlerden bir tanesi. Kesinlikle şiddetle tavsiye ediyorum burayı. Neden diye soracak olursanız eğer, hem ön cepheli hem kendine ait müstakil girişi, bahçe alanı, veranda alanı var ve geniş bir alanı var. Otopark girişiniz var. Güvenlik kameraları kurulu, alarm sistemi mevcut, yerden ısıtmanız var, akıllı ev sistemleri var. Kullanılan malzemeler zaten videoda kendiniz de görüyorsunuz. Bir malzeme artık kendini belli ediyor. Gerçekten birinci sınıf malzeme kullanılmış ve kaliteli işçilikle güzel bir inşaat tamamlamışlar. Bizim gerçekten hoşumuza gitti. 5,5 milyon TL pazarlığımızda bulunuyor. Alıcısına hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.